Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tegayyürül muessiru bi tahirin ev necisin. Tahir ve necisten oluşan müessir tegayyür üç şeydir. Ve tegayyürül muessiru. O tegayyür ki tesir ediyor. Suyun hükmünü değiştiriyor. O tegayyür de ha bir tahirin tahir bir şeyle olmuş, ev necisin ha necis bir şeyle olmuş, fark etmiyor. O tegayyür ta'mun ya tadıdır, ev levnun ya renktir, ev rihun ya kokudur. Başka bir tegayyür, müessir bir tegayyür yok. Ta'mun, tu'mun. Ta'mun tad demektir. Tu'mun met'um, yenilen taam demektir. Aslında bu cümle dünkü dersine bağlıydı. Biz unuttuk, bugüne bırakmışız. Dikkat edin. وَلَوْ اِشْتَبَهَ مَاءٌ طَاهِرٌ بِنَجِسٍ. Diyelim bir yerde iki kap su var. Biri tahir, biri necistir. İştebehe ma'un tahirun bi necisin. Ma'e tahir bi ma'in necisin. Oradan bir ma mukadderdir. Ma'e tahir, ma'e necisle iştibah olduğu zaman iştehede. Kişi ne yapar? İçtihad yapar. Kendince edileleri araştırır. Kanaati ne vardıysa ve tetahhere. Tetahhur yapar, abdestini alır, guslunu alır. Bima zanne taharetehu. Neyin taharetini zan ettiyse onunla tetahhur yapar, onunla guslunu yapar, onunla abdestini alır. Vakile, bir kile demiş ki in kadere ala tahirin bi yakinin. Eğer o kişi yakin olarak tahir olan bir suya kudreti, gücü varsa fela içtihat yapamaz. O tahir necis suları bırakır, gider yakinen tahir olan suyla tatahhurunu ne eder? Yapar. Ama kile zayıf. Es-sah o ki ma-i tahir, ma-i necisin birbirle iştibahı olduğu zaman kişi içtihad yapar. Hangisinin taharetini yakın içtihad zan ettiyse onunla işini, ihtiyacını görür.
Pek gözü olan kişi izlere bakar, suya bakar, damlalara bakar, edilleleri araştırır, neticede içtihad eder, bir zanne galiba varır. Kör insan ne yapar? Diyelim bir kör insan için ma-i tahir, ma-i necisle iştibahı oldu, ne yapar? Diyor vel a'ma. Bu içtihad konusunda a'ma olan kişi kebesirin, besir kişi gibidir fil ezher. Ezher'e göre a'ma ile besir arasında yok. A'ma da kendisine göre ne eder? İçtihad eder. Elini sürter, koklar, suyun tadına bakar, sallantıya, seslere dikkat eder. O da kendisince içtihad yapar ve tetahhere bima zanne taharetehu. Ev ma'un ve bevlun. Yani velev iştebehe ma'un ve bevlun. Su ile ma-i tahir, ma-i necis değil, ma-i tahir ile bevl arasında iştibah oldu. Bir kap bevldur, bir kap sudur. Hangisi bevl, hangi su bilmiyor ise lem yeşted ala sahih, sahihe göre o kişi içtihad yapmaz. Niye? Çünkü burada içtihad yanlış giderse hata büyük olur. Bel yuhlatani. O ma ile bevl, nefsül emirde ma ile bevl karıştırılırlar veyahut da ikisini dökerler. Sümme yeteyemmemu. Sonra kişi ne yapar? Teyemmum alır. Peki niye o ikisini birbirine karıştırır veya döker sonra teyemmum alır? Çünkü oradan biri bevldur, biri madır. Yakinen ma-i tahar olduğunu biliyoruz, hangisinin olduğunu bilemiyoruz. Yakinen ma-i tahirla birlikte teyemmüm caiz değil. Vücudun ma ile birlikte teyemmüm caiz olur mu? Olmaz. Ev ve ma'u verdin. Yani iştebehe ma'un ve ma'u verdin. İki kap orada dolu var. Biri su, biri gül suyu. Hangisi su, hangisi gül suyu olduğunu bilmiyor. Tevadda bi kullin merreten. Tevadda bi kullin merreten. Her biriyle bir sefer ne ediyor? Abdest alıyor. E diyelim gül suyu abdest aldığı zaman boşuna gitmiş oluyor. Bir zararı da yok. Abdest de almış olamıyor. Ondan sonra ikinci kabla abdest aldığı zaman o su ise abdest almış oluyor. Neticede iki sefer abdest alıyor. Biri boşuna gitmiş oluyor. Biri abdesti yerine gelmiş oluyor.
Ve qile lehu'l içtihadu. Qile demiş, ma ile ma-i verd arasında iştibah olduğu zaman yine kişiye ne var? Yine kişiye içtihad var. İçtihad yapar. İçtihadınca hangisi su ise onunla abdest alır. Hangisi gül suyu ise onunla abdest almaz. <clears throat> Peki. Ve izâ istamele ma zannehu taharetini ve izâ ne zaman ki istamele kullansa ma o su ki zannehu o suyu zan etti, tahir zannetti. İki su arasında iştibah oldu. Birinin tahir olduğunu zan etti, onu istimal etti. Ne yapar? Yani taharetini zanneden suyu istimal ettiği zaman erakal ahire, diğer suyunu ne eder? Diğer suyu döker. Peki fein terekehu. Taharetini zan ettiği suyu kullandı, diğeri de orada duruyor. Ve tegayyere zannuhu. Sonra zanni ne olmuş oluyor? Ne oldu? Değişti. Önce falan su temiz demişti, ona abdest almıştı. Şimdi o değil de bu temizdir diyor. Lem ya'mel bisani alen nes. İmam-ı Şafii'nin nesine göre ikincisiyle ne etmez? İkinci içtihadıyla amel etmez. Ya ne yapar? Bel yeteyemmemu, teyemmüm alır. Bila iadetin filesse, iadesiz teyemmüm alır. Birinci istimal etmiş, tahar diye zannetmiş, istimal etmiş. Sonra o gitti. Sonra ikisi tahardır zannetti. İkinci içtihadıyla da amel yapamaz. Niye? Amel yaparsa o zaman zanla zan batıl olmuş oluyor. Zanla zan batıl iptal edilmediğine göre ikincisiyle de amel etmez. Birincisi zaten fasid oldu, içtihadi değişti. İkinci içtihadiyle de amel etmez. Mecbur yeteyemmemu bil iadetin. Teyemmüm yapar, iade de etmeksizin. Peki niye iade etmez? Çünkü yakinen yanında su olduğu denilmez. Niye? Birinci su zaten kullandığı içtihadi bozuldu gitti. İkinci suyla da kullanamaz. Kullanmayınca hükmen o su yok kabul edilir. Sanki suyun vücuduyla beraber değil, suyun fakdıyla beraber teyemmüm almış.
وَلَوْ أَخْبَرَهُ بِتَنَجُّسِهِ وَلَوْ أَخْبَرَهُ eğer kişiye haber verdi, bir teneccüsü suyun necasetiyle ilgili biri ona haber verdi. Biri ona dedi, yok. وَلَوْ أَخْبَرَهُ haber verdi hu o kişiye. Bir teneccüsü suyun teneccüsüyle haber verdi. Kim haber verdi? Makbulur rivayeti. Rivayeti makbul olan bir kişi dedi, bu su necistir, bu tahirdir. Makbul rivayet demek abd imret gibi, yani fasık, mecnun, sabi e, değil. Kimin rivayeti, sözü, hadis rivayet etmesi, şehadeti, şehadeti değil de kimin rivayeti makbul ise o kişi hangi suyun necis, hangisinin tahar olduğunu haber verirse, bir de ve beyyene sebebe, su, bu su necistir, niye köpek geldi bu sudan içti veyahut da necaset girdi. Bak, makbulur rivayet o iki sudan hangisinin necis olduğunu haber veriyor ve sebebin necis olmasının sebebini de beyan ediyor. Ev yahut sebep beyan etmemiş, kane o makbul rivayet fakihen, fıkhi bilen, bütün fıkıh bilmesi şart değil. Taharet ile necaset babını bilen, o konuda fakih olan, muvafiken kime haber veriyorsa mezhebinde ona muvafıktır. Ha, makbul rivayet fakih muvafık olursa kime haber verirse i'temedehu, o bu makbul rivayete ihtimad eder, onun dediğiyle amel eder. Şimdi mezhepleri farklıysa sebep beyan etmesi lazım. Niye? Belki, belki o necis dediği su onun mezhebine göre necistir. Kendisinin mezhebine göre, haber verilen mezhebine göre necis olmayabilir. Onun için sebebi beyan etmek zorundadır. Ama eğer fıkıh biliyorsa, mezhepleri aynı ise, necis dediyse, madem makbul rivayet, fıkhı da biliyor, necaset, taharet konusunu da biliyor, mezhebinde de muvaffakat varsa hemen onun haber vermesiyle ne eder? İtimat eder. Hangisi necisse necis kabul eder, hangisi tahirse tahir kabul eder ve onu kullanır. Ve yahillu isti'malu kulli ina'in tahirin. Oturun oturun.
Ve yahillu isti'malu kulli ina'in tahirin. Tahir olan bütün kabların istimali caizdir. Ve yahillu isti'malu kulli ina'in tahirin. Tahir olmak şartıyla bütün kabların istimali caiz. Maddesi ne olursa olsun. İlla zeheben ve fiddaten. Zeheb maddesi zeheb olan kablar hariç, maddesi gümüş olan kablar hariç, altın ve gümüş kabları hariç, bütün tahir kabların istimali caiz. Zeheb fiddet yok. Feyahrumu haramdır. Ne haramdır? İstimalu inai zehebi vel fiddati. Zeheb ile fiddatın istimali haramdır. Ve keza ittihazuhu. O zeheb fiddatın kablarının ittihazı da nedir? İttihazu ina'u zehebin fiddetine gidiyor. Altın gümüşten olan kabların ittihazı edinmesi, alıp eve koyması da nedir? Haramdır. İlla istimal etmesi şart değil. Alsa evine koysa da haram. İttihaz demek alıp evine koymak, vitrine koymak demektir. Ve yahillul mumevvehu fil es-sahi. Mumevveh o kap ki altın gümüşle böyle sıvama, sıva yapılmış. Yani altın gümüş suyuyla kap ne yapılmış? Beyazlatırılmış veya sarı edilmiş. O o kabın istimali nedir? Halaldır. Yalnız diğer kitaplarda diyorlar bu şartla halal ki eğer eritirsen ondan bir miktar birikmiş, oluşmuş, cem olmuş olmuyor. Ne demek? Yani o temevvuhda kullanılan altın, gümüşün miktarı az. Eritirsen bir araya gelip bir miktar oluşmuyorsa halaldır. Yoksa haramdır derler. Ve nefisu vel essahhu ve yahillul mumevvehu ve yahillul nefisu. Nefis kablar, kıymetli kablar, altın gümüşün haricindeki kıymetli kabların hepsinin istimali halal. Ne gibi o nefis? Yakut gibi, mercan gibi, değişik madenler gibi. Altın gümüşün dışındaki kıymetli madenlerden yapılan kabların istimali, ittihazi halaldir.
Ve ma dubbibe ve ma o kap ki dubbibe bi zehebin, altınla yamalanmış. Yani kap kırılmış, herhangi bir yerinde dellik oluşmuş, altın fiddetle yamayla yamalanmış. Ev fiddetin yahut da gümüş yamasıyla yamalanmış. Dammeten kebireten. Yama da nedir? Büyüktür. Lizinetin, bir de süs için. Kırılma yok, dellik olmak yok. Sadece süs için getirmiş kabına bir yama vurmuş. Ha ve ma dubbibe bizehebine ve fiddatin dabbeten kebireten lizinetin. O kap ki altın, gümüşün büyük yamasıyla yamalanmış, zinet için, ihtiyaç için değil. Harume. O kabın istimali haramdır. Ev sagireten bi kadril haceti. Yahut da o yama küçüktür. Bir de zinet için değil de hacet için vurulmuş ise fela. O haram değil. Demek büyük zinet için olursa kesin haram, küçük hacet için olursa kesin halal. Küçük büyüklük urfla biliniyor. Ev sagireten li zinetin, yahut da yama küçük ama zinet için. Ev kebireten li hacetin, yahut da yama büyük hacet için. Caze fil essah. O essah'a göre caiz, hilaf-ı essah'a göre caiz değil. Netice olarak ortaya çıkan yama büyük zinet içinse bu kesin haram. Yama küçük hacet iç, içinse bu kesin halal. Yama küçük zinet için ise, yama büyük hacet için ise o da es-sah'a göre halaldir, hilaf-ı es-sah'a göre haramdır. Şimdi yamanın yerine göre değişen bir durum olur mu? Diyor ve dabbetu mevdi'il istimali. İstimal yerinin de yaması. Diyelim kepçenin kolu, tencerenin kenarı. Yani kabın neresinden tutuluyor ise, neresinden kullanılıyor ise oranın yaması ile kegayri başka yerin yaması arasında hiçbir fark yok. Bu da es-saha göre. Hilaf-ı es-saha göre diyor yok, istimal yeri oldu mu haram olur. Çünkü o bizzat elini değdiriyorsun, kullanıyorsun. Diğer yerlerde olursa bir şey olmaz. Ama es-sah o ki mevdi'ul istimal ile gayr arasında hiçbir fark yok. Nerede halalse kesin halal. Nerede haramsa kesin haram. Nerede es-saha göre halal, hilaf es-saha göre haramsa durum aynıdır. Mevdi'ul istimal ile gayr arasında hiçbir fark yok.
Kultu el mezheb tahrimu dabbeti zehebi mutlakan. <coughs> Bak biraz önce biz dedik, zeheb yaması küçük hacet içinse, bak küçük hacet içinse kesin halaldir. Büyük ha, yok. Küçük hacet içinse kesin halal. Büyük hacet içinse esaha göre halal. Gümüş ile altın arasında ayrım yapmadık. İmam-ı Nevevi diyor, el mezheb tahrimu dabbeti zehebi mutlakan. Altın yaması tahrimdir, haramdır. Mutlakan ister büyük, ister küçük, ister zinet için, ister hacet için değişen bir şey yok. O zaman demin söylediğimiz üç kısım, kesin haram, kesin halal, esah halal, bu tefsilat İmam-ı Nevevi'ye göre fiddet için geçerlidir. Altın için geçerli değil. Altın büyük küçük hacet zinetin arasında ayrım yapmaksızın dabbetü zeheb haramdır. Tamam, yeterli olsun.